0.33 sürümüyle birlikte ödeme tahsilatları oluştur seçeneklerinde bulunan doğrudan, banka işlemi ile, çekle, senetle ve kasa nakit ödeme işlemlerinin oluşma tarihinin vade tarihinden ya da sistem tarihinden öndeğer gelmesi sağlanmıştır. Sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, genel, öndeğer ve parametreler altında bulunan satış yönetimi sekmesi genel alanına ödeme tahsilat fişi oluşturma tarihi öndeğeri eklenmiştir. Vade tarihi seçildiğinde ana menü, satış yönetimi altında satış faturalarında sağ tuş menüsünde ödeme tahsilatları oluştur ekranından herhangi birini seçtiğimizde tarihin vade tarihi olarak geldiği görülmektedir. Sistem tarihi seçiminde ödeme tahsilatları oluştur ekranından herhangi birini seçtiğimizde tarihin sistem tarihi olarak öndeğer geldiğini görmekteyiz.